Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türkler vuruldu. Acı haber geldi. Kıymetli takipçilerimiz, Karabağ'da şehit var. Ermenilerden hain saldırı geldi. Azerbaycan Başsavcılığı ve Savunma Bakanlığı, Karabağ'da Ermenilerin döşediği mayına basan bir askerin şehit düştüğünü, yedi kişinin de yaralandığını açıkladı. Azerbaycan Başsavcılığı Savunma Bakanlığı tarafından ortak yapılan açıklamada yerel saatle on sekiz sıralarında Ermenistan tarafından Kelbecer iline bağlı sınır köyü Çırağlı köyüne döşenen mayının infilak ettiği bildirildi. İlk incelemelere göre bölgede onarım ve inşaat işlerinde çalışan dört kişinin antipersonel mayına bastığı olay yerine sevk edilen dört askerin de mayına denk geldiği ve patlama yaşandığı belirlendi. Mayına basan kişiler arasında bulunan bir askerin şehit olduğu, üç asker dört sivilin de yaralandığı belirtildi. Kelbecer Askeri Savcılığı olayla ilgili soruşturma başlattı. İkinci Karabağ Savaşı'nın sona ermesinden bu yana geçen iki yıl boyunca mayın patlamaları sonucu iki yüz yetmişten fazla Azerbaycan vatandaşı hayatını kaybetti ve ağır yaralandı. Kıymetli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi iki yıl önce Büyük Karabağ Savaşı başlamış ve Karabağ'ın özgürlüğe kavuşturulması için tüm Türk halkı büyük bir seferberlik yapmıştı. Türkiye'nin de büyük destek verdiği Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya'ya karşı çok büyük bir üstünlük elde ederek Ermenistan'ı bölgesinden, ülkesinden, Karabağ'dan göndererek Karabağ ve diğer toprakları tamamen özgürleştirmişti. Kıymetli izleyenler, Gündemde Neler Var kanalını takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.